Evet yakışıklı kardeşim. İsmin nedir senin?
Alican.
Alican. Oo, abimin ismi de Alican'dı.
Evet abi.
Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Valla ne yapayım abi burada çobanız işte. Biz de burada geçinip gidiyoruz.
Evet.
Evet.
Şehre gidiyor musun?
Valla şehre yok okul okumuyorum.
Ok- okul mokul var mı?
Şehre de gitmiyorum.
He, ömrün burada geçiyor. Kışın olursa gidiyorsun ha.
Evet kışın gidiyoruz. Bahar, yaz, sonbahar da hep buradayız yani.
Hmm.
Bizim mesleğimiz de çobanlık yani.
Güzel bir meslek.
Aynen.
Peygamber mesleği. Peygamberler de çobanlık yapmış. Biliyorsun da.
Aynen. Biliyorum abi.
Evet yani şu an çobanlar olmasa et, hayvan, insanlar et.
Hiçbir şey olmaz.
Nereden tada- tedarik edecek? Şeylerden mi? Ne diyorlar onlar?
Kurt falan var mı burada?
Çiftliklerden mi?
Ne?
Efendim abi?
Kurt var mı aran? Kurt.
Var, kurt var.
Kurt var değil mi?
Kurt var, ayı var.
Ayı var.
Hiç denk geliyor mu size?
Vallahi geldi hatta bu kurt da boğuştu. Abi gösterim abi. Neredeydi? Ne tarafta Bu taraftaydı. Bak boğuştu.
Hı, dişlemiş. He.
Gördün?
Hı hı.
Hmm.
Tam burada. Vay be. Ya.
E sonra buna şey mi yaptınız?
Valla boğuştular ondan sonra akşam idi. Bizim koyunlar yataktaydı.
He.
Kurt geldi saldırdı. Aa, boğuştular. e, Ondan sonra tutamadılar. Kaçtı.
Kaçtı.
Aynen.
Kurt bunları ısırdığı zaman ona ne yapıyorsunuz? Şey bu
Yok bir şey yapmıyoruz. Sadece şey var. Bir ilaç var ya. Kurtlar girmesin diye. O ilacı sürüyoruz iyileşiyor.
He.
Bunun boynuna niye şey takmıyorsun? Hırs var ya hırs biz hırs diyoruz ya.
Ee, biz takmıyoruz. Bu da bo köpekler boğuşuyor.
Takmıyorsun değil mi? He, dedim kurtlar şey ettiği zaman
Zarar vermesin diye.
Yok takmıyoruz.
şey olmaz.
Şimdi evde var.
Sevda hoşuna gitti.
Hı, hı.
Senin ismin ne yakışıklı?
Caner abi.
Caner.
Aynen.
Kardeş misiniz?
Aynen kardeş.
İyi maşallah. Allah işinize sürat versin canım.
Sağ ol thank.
Eyvallah abi sağ ol.
Canınız sıkılıyor mu yoksa alıştınız mı?
Valla alıştık artık biz.
Alıştık artık.
Değil mi?
Aynen.
Artık hayat biçimi olmuş da.
Aynen.
İnsanda beklenti olmayınca artık
Ya sana ne vereyim hiçbir şey de
Biz de böyle geçinip gidiyoruz.
yapacak bir şey yok.
verecek bir şey yok.
Evet senin adın ne la? He? Canavar. Kurtla boğuştun ha? Neyse görüşürüz canım inşallah
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi. Kendinize iyi
Kolay
dönüşte dönüşte denk
bakın.
gelsin.
gelirse. Hadi.
Ya bekleyin şu adamı arkadaş.
Bekliyoruz ya. Şurayı bir emniyet alayım da. Ondan sonra bakalım ne geliyor ne gidiyor ya.
Ne diyor Haris abi bunlar? Bugün
Bilmiyorum ki havlıyor abi.
bugün köpekler bize fa, fa- musallat oldu.
Bize musallat oldu.
Hayırdır? Bir eksiklik mi görüyorlar bizden? Ne yapıyorlar?
Bilmiyorum ki.
Sabah peşimize düştüler. Şimdi havlıyor.
Şimdi havlıyor.
Gel kuti kuti.
Gel bak gel. Karabaş, Karabaş, Karabaş.
Şehirde pislikten başka bir şey yok.
Evet, virüstü zaten.
Öyle dediğim gibi. Biz de ona sebep böyle çıktık geldik. Daha çok var mı küp göllerine?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Var mı küp göllerine daha çok?
Küpgöl bu taraftadır zaten.
Daha var mı? Bir saat çeker mi?
Hemen hemen çekiyor.
Çeker değil mi?
Tabii. Bu e, rampada çıktığı zaman daha düzlüktür.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Hangi köylüsün sen?
Şu köpeğin olduğu yer mi?
Ee, biraz o tarafa bir tane rampa yine var.
He.
Onu açtığımız zaten e, düzdür.
Gel kardeş gel.
İsmin ne abi senin?
Rıza.
Rıza abi. Ne var ne yok.
Valla iyilik sağlık Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor hayat dağda?
Valla hayat nedir? Çobanın hali ne olacak?
Allah.
Hep yağmur.
Herkes birbirine imreniyor. Sen şehirdekine, şehirdeki sana.
E ben ne yapayım?
Anlatabiliyor muyum? O yüzden
Doğrudur ama burada da biraz hayat zordur. Yağmur oluyor.
Çok zor.
Bu duman da olmasa evet.
Siz.
Sis olmasa çok güzeldir burası.
Ya hiç su yok usta buralarda ya.
Efendim?
Su yok.
Su yok ki.
Evet.
Küpgöl'de var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Sağ ol. Allah.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol. Vallahi yok.
Burada ayı kurt var mı?
Yok ya. Ne ama
Yani şimdi buralarda ne kadar güzel yaban hayvanları olan böyle.
ya olsa şimdi bu işte hayvan çok insanlar var.
Hayır.
Olsa e, mesela ormanlık tarafında
Buralarda keklik de yok lan hiç. Önceden nasıl keklik vardı buralarda?
keklik bu tarafta var.
aşağıda çok.
Aşağıda çoktur.
Yukarı çıkmıyor değil mi?
Yok soğuktur burası. Onun için
Şey rahatsız eder mi her an?
yok hayır Bismillahirrahmanirrahim.
Daha iyi de yani adamlar güvende hiç olmasa.
Rahatsız etmiyorlar.
Yok yok Harun niye bizi rahatsız etsin? Harun da, Harun da bizim için geziyor.
Maşallah.
Aynen.
Koyunlar ne güzel beslemiş.
Öbür türlü rahatsız oluyor değil mi?
Yok ya tabii.
Eskiden rahatsız oluyorduk. Şimdi çok şükür, çok şükür.
Yok yok şimdi. Yok hiçbir şey yok. Harun bizim için sizin için. Şimdi Harun olmasa siz buraya çıkamazsınız.
Değil mi?
Aynen. Tabii güvendesiniz.
Doğru diyorsun.
Kamera var, her şey var.
Aynen.
Araç çıkamaz.
Ya burada da bir şey yok eskisi gibi.
Evet. Haklısın.